Kim çekiyor?
Pardon. Deniz çekiyor.
Deniz, çek bakalım.
Bir dakika, ben telefonumu çıkarayım.
Tamam. Çok gelmeyin. Tamam. Tamam. Tamam.
Başkanım merhaba.
Abi mikrofon verir misin?
Yok ya, mikrofon. Sarı mikrofon var.
Evet. Evet değerli dostlar. Alanı bir süreci konuşacağız. Sıfırı tüketmiş müflis tüccar AKP iktidarının ayak oyunlarını konuşacağız. Geldiğiniz için, katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz değerli basın mensupları. Alan olarak planlarda mevcuttu. Ta ki sıfırı tüketen müflis tüccar 2019 yılında AKP iktidarının verdiği kararla imara açıldı. 20-40 imara açıldı. Burası hazine parseliydi. Alelacele AKP'nin genel başkanının tek imzasıyla özelleştirme dairesine devroldu. Buradaki kurnazlık da şu. Eğer ki parseli hazine satarsa Cumhuriyet Halk Partili belediyeye, yerel yönetime satış payından %30 pay ayrılıyordu. Onu dahi yani uygun bulmadılar. Yani beşli çeteye para yetiştirme telaşına düşen AKP iktidarı özelleştirme kararıyla sattı burayı. Peki 1986 yılından 2019 yılına kadar hiçbir iktidarın aklına gelmedi buranın planını değiştirelim diye, satalım, konut yaptıralım diye. Sağ olsun geçmiş dönem iktidarların hepsi korudu. Belediyemiz, yerel yönetimimiz bununla ilgili günü gününe, saati saatine süreci takip ederekten konuyu yargıya taşıdı. Şu anda 6. dairede, Danıştay 6. dairede dava devam ediyor.
Doğru.
Evet. Hiçbir hukuki dayanağı olmayan, hiçbir kamusal karşılığı olmayan bu uygulamanın Bodrum halkı olarak, Bodrum yurtseverleri olarak sonuna kadar karşısındayız. Buradan firmaya sesleniyoruz. Türlü türlü dalaverelerle, türlü türlü hukukun arkasından dolanmalarla nasıl sonuç aldıysanız halkın iktidarında bunun bedelini ödeyeceksiniz. Bodrum Belediyesi ile iletişim halinde olmanız gerekir. Ne yapılır, ne yapılmaz, nerede durulur hiçbir bilgi akışı yok diye biliyoruz başkanım. Evet.
Bugün buraya bizlere destek veren Sayın Grup Başkan Vekillerimize çok teşekkür ederiz. Genel Başkan Yardımcımıza, il başkanımıza, vekillerimize, bütün Cumhuriyet Halk Partisi kadroları, Cumhuriyet Halk Partili olmayan değerli çevre dernekleri, herkes burada. Biz bu işin peşini bırakmayacağız. Değerli milletvekillerimizle, grup başkan vekilimizle, genel başkan yardımcımızla, örgütlü mücadelemizle Ankara'da bu işin peşini bırakmayacağız.
Hem Mürsel Alban, hem Burak Erbay, hem Süleyman Girgin, hem Suat Özcan'la birlikte arkadaşlarımıza destek olacağız. Mecliste bunun gündeme gelmesini, bunun ne anlama geldiğini orada ifade etmeye çalışacağız. Maalesef biraz önce Bodrum'umuzun çok kıymetli sevgili belediye başkanıyla orman yangınından dolayı zeytinlerini kaybeden çiftçilere zeytin fidesi dağıttık. Orada da konuştuk. Türkiye maalesef bir taraftan tarım arazileri ranta açılarak, tarım arazileri yok edilerek Türkiye tarımı yok ediliyor. Ardından hepiniz biliyorsunuz Afrika'da toprak arıyorlar. Adeta bu ülkeye ihanet edercesine toprak arıyorlar. Biz Türkiye'deki hem tarımın hem çevrenin korunması gerektiğini düşünüyoruz. Bu konuda partimizin programı, partimizin politikası çok net ve burada bir rant uğruna ortak alanlar yok edilmek isteniyor. Birilerini zenginleştirmek için Bodrum yok edilmek isteniyor. Biz bu mücadelede sizin yanınızda olduğumuzu söylemek istiyorum. Umarım burası hem hukuksal anlamda hem de siyasi anlamda çözülür. Burası sizin istediğiniz gibi 1980'li yıllarda alınan karar tekrar uygulanır. Ben hepinize çok teşekkür ederim. İlçe Başkanım, Sayın Başkan'a çok teşekkür ederim. İl Başkanımıza çok
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Böylesine önemli bir günde bizimle birlikte olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. İlçe başkanımız konuyu bütün detaylarıyla, bütün çıplaklığıyla anlattı. Muğla'nın grubumdaki 4 milletvekili bu konuyu hem soru önergeleriyle hem mecliste aldıkları sözlerle gündeme getirdiler. Bodrum'da sadece Cumhuriyet Halk Partililerin değil, doğasını, çevresini seven bu tip talanlara karşı, bu tip peşkeş çekmelere karşı birlikte duran önemli bir kitle var. Onların sesini duyuyoruz. Belediye başkanımıza da, ilçe örgütümüze de, il örgütümüze de bu dayanışmaya katkı sağladıkları, seslerini duyurmaya çalışanların yanında oldukları için yürekten teşekkür ediyorum. Burada yaşanan bir AK Parti klasiğidir. Adalet ve Kalkınma Partisi klasiğidir.
1980'lerden bugüne kadar hiçbir yönetimin tenezzül etmediği bir şeye tenezzül etmişlerdir. O zamanlar burada planlar yapılırken elbette ki bir yapılaşmanın karşılığında doğayı, çevreyi korumak ve kamunun hakkını kollamak için sosyal donatı alana ayrılmış. Orası mülkiyet sahiplerinin dışında kalan alan bütün kamunun mülkü. Buradan Aktur'un güzelliklerinden yararlanmak için illa burada mülk sahibi olmak gerekmiyor. En önemli sahiplik Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. Hatta bu dünyada yaşayan herhangi bir insan olarak gelip bu güzelliklerden istifade etmek isteyenlere ayrılmış anayasal güvence altında olan bir alan var. Siz orayı özelleştirme adı altında birilerine peşkeş çekmeye kalkarsanız bu ahlaken ayıplı bir durumdur ve siyaseten de bedelinin ödenmesi gereken bir durumdur. Burada hepimiz kamu adına, sizler adına, hepimizin hakkını korumak adına sesimizi yükseltiyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren seçmenlere diyoruz ki, bakın sizin oy verdiğiniz parti, onun genel başkanı 40 yıldır korunan bir varlığa para uğruna ve bakalım kime veriyorlar, ne yapıyorlar ama birilerine verdiği söz uğruna tek bir imzayla buradaki yeşillikleri, ağaçları, herkesin kullanacağı ortak alanları birisine peşkeş çekiyor. Bu hepinizden yapılan bir hırsızlıktır. Hepinize karşı yapılan bir haksızlıktır. Bu haksızlığa sadece muhalefet partilerinin, çevrecilerin, sivil inisiyatiflerin, sivil toplum örgütlerinin değil, vicdanı olan herkesin karşı çıkması gerekmektedir. Buradan bir kez daha sesleniyoruz. Yapılan iş özelleştirme adı altında yeşil alanı, ortak kullanım alanlarını, sosyal donatı alanlarını bir zengine, bir yandaşa peşkeş çekmektir. Bunu unutmayız. Bunun mutlaka hukuk önünde hesabı sorulacak ama esas hesabı Bodrumlular, Muğlalılar sandıkta soracaklar. Ama Yanlış içinde yanlış, düzen içinde düzen ve her zaman olduğu gibi bir sinsi planla. Elbette ki istemeyiz, elbette ki istemeyiz. Ama bir an için buranın birilerine satılacak durumu varsa orada kamunun yararını kollayacak iş özelleştirme idaresine devir ve özelleştirmeyi kolaylaştırmak için bir takım istisnalardan istifade ettirmek yerine doğrudan hazineden satıştır, değerinde satmak için. Ama bunu yapsa, ki yapsa da karşı çıkarız, açık söylüyoruz. Ama bunu yapsa %30 yerel yönetimlere pay var. Bunun 10'u Bodrum Belediyesi'ne, 20'si Büyükşehir'e gidiyor. Sırf CHP'li belediyelere bu paranın 1/3'ü gitmesin diye özelleştirme kapsamına alıyor. Alan kişi de özelleştirmenin önündeki engelleri kaldırabilmek için verilen birçok teşviklerden, kolaylıklardan, kıyaklardan yararlanıyor. Biz o %30'un peşinde değiliz. Ama sinsiliği ve oyun içinde oyunu, Ali Cengiz oyunlarını Bodrumlular görsün. Biz ne %10 isteriz, ne 20 isteriz. Biz Aktur'un 40 yıldır korunmuş doğasının, çevresinin muhafaza edilmesini isteriz. Siz sesinizi nasıl duyurmak isterseniz biz yanınızda olmaya devam edeceğiz. Bu konuyu buradan sonra önümüzdeki hafta içinde milletvekillerimizle birlikte bir kez daha meclis gündemine getireceğiz. Bir kez daha onu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tutanaklar önünde, tarih önünde bu ayıbı bir kez daha milletimize şikayet edeceğiz. Hepinizi
İstifa! Hükümet! İstifa! Hükümet! İstifa! Hükümet! İstifa! Eylemimiz bitmiştir.